Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Firuze Yorumcu sevgili dostlarım. Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim ağız tadı, bolluk, sağlık, sıhhat nasip eylesin. Hafta sonunuz neşeli, huzurlu, sağlıklı geçsin inşallah. Biliyorsunuz ki uzun zamandır arınmaya, şifalanmaya niyet olaraktan üzerimizdeki negatif enerjiler, kasvet, kara bulutların dağılması, nasibin, kısmetin açılması, inlik ve cinlik düşünenlerin şerlerinden korunmak adına başlatmış olduğumuz videonun altında ismini bırakan değerli dostlarım, 11 İhlas, 11 Ayetel Kürsü, 11 Fatiha Suresi, Yasin-i Şerifi ve İsmi Azam Duası ve Fetih Suresi sizlerin gıyabında okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. Biliyorsunuz ki fallarımız bireysel değil, kolektife hitabendir. Siz size uyanları alın, uymuyor mu enerji? Lütfen iptal edin. Süper teşekkür et yapın tuşundan yapacağınız yardımlar tamamen ihtiyaç bölgesine iletiliyor ve en önemlisi sokak hayvanları için yardım ediyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Sadakanın da küçüğü de büyüğü de olmaz. Niyetler amellere, ameller de niyetlere göredir diyerekten bakalım <clears throat> bugün kimlerle enerjim tutacak sevgili dostlarım. Sesimin kusuruna bakmayın. Sağlık sıhhat olarak iyiyim. Hepinizin burada emeğine, desteğine sağlık diyerekten bakalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, bir haberiniz var. Aslında bu haber E harfinde, R harfinde, bir de evet büyük bir T harfinde. Evet, bu haber size 3 güne kadar ulaşıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü yanında bir 3 rakamı yansımış. Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, aslında bir karanlığın içerisindesin. Bu karanlığın içerisinde gerçekten bir çıkmaza girmişsin ve bu karanlık, bu çıkmaz sen de fevri tepkiler vermene ve burada ciddi bir şekilde içsel ve sevdiklerinle de çatışmana da sebep oluyor. Ve bu sıkıntı her ne ise uzun zamandır, ortalama 10 gün, 10 hafta, 10 aydır bilmiyorum ama öyle bir karanlığın içerisindesin ki çıkamıyorsun, mücadele veriyorsun, emek veriyorsun, çok zorlanıyorsun. Hatta bu seni psikolojik olarak da çok tetikliyor ve etkiliyor diyor. Ve burada şunu belirtmek istiyorum ki fevri tepkiler veriyorsunuz ve bu sizi sonrası olumsuz etkiliyor. Haklıyken de sizi haksız duruma düşürüyor. Haklısınız, gerçekten çıkmaz bir böyle bir karanlığın içerisinde boğuşup duruyorsunuz. Sanki çıkmaz bir sokağın içerisindesiniz ve şu an etrafında gerçekten elini uzatıp Tutacak dostunda olmadığını gösteriyor telveler ve yorgunsun. Aslında gerçekten yorgunsun. Elini uzatsan kimse bu eli tutamaz. Çünkü gerçekten herkesin menfaati, işi bitmiş ve sana sırtını da dönmüş. Bu sıkıntıyla, bu karanlıkla seni baş başa bırakmış. Ama şunu söylemek istiyorum ki sen bu sıkıntıdan, bu karanlıktan da kurtulacaksın ve öyle bir mucize yaşayacaksın ki sen bile şaşıracaksın. Bu mucize bir anda gelecek hayatına diyor. Evet, bir bitiş enerjisi yaşanmış. Aslında bir bitiş, bir kopuş ve öyle böyle değil aslında. Bu bitiş bir ihanetle de ilgili olabilir. Ve bu sizde derin bir yara bırakmış ve siz de aslında şu an yüzleşmek ve gerçekten içinizdekileri karşı tarafa aksettirmek istiyorsunuz. Öyle bir dolmuşsunuz ki bu ihanetten, bu sıkıntıdan, artık her ne yaşadıysanız siz burada gerçekten çok hırçın olarak gözüküyorsunuz ve kimle enerjim tuttuysa sabrın sonu selamet olsun ama siz de bazı şeylerin artık hayatınızdan sıkıntıların, sorunların ve bu kişiyle ilgili olan bağlarınızın kopmasını da istiyorsunuz ama şunu belirtmek istiyorum ki öyle bir durumun içerisindesiniz ki bu kararsızlığınızla çok direniyorsunuz. Öyle bir kararsızsınız ki aslında bitsin mi, bitmesin mi, kopsun mu, kopmasın mı, yüzleşeyim mi, yüzleşmeyeyim mi? Çok kararsızsınız ve şu an buradan çok sabırla diretiyorsunuz aslında. Bu kişinin gelmesini istiyorsunuz. Bu bitişi, bu ihaneti kimle yaşadıysanız bakın çok istiyorsunuz ki gelsin ve iç sesinizde bitirmelisiniz, zihin sesinizde bitirmemelisiniz diyor. Böyle bir arafta kalmışsınız. Aslında gerçekten sıkışmışsınız ve şunu belirtmek istiyorum ki bakın burada evet sert bir yüzleşme olacak. Şu kişi tam karşınıza alacaksınız ve siz gideceksiniz, alacaksınız bu kişiyi karşınıza. Ve bu kişiyle yüzleşme bir kısmınız yaptıktan sonra gerçekten hayatından çekip gidecek, yepyeni bir sayfa açacak. Çünkü bu kişi çok yalancı bir kişi. Ya bu kişi evli ya da bu kişi bir boşanma aşamasında ama çok yalan söylemiş ve sizin canınızı acıtmış olduğunu da gösteriyor. Siz burada yepyeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Yepyeni bir adım atmak istiyorsunuz. Yeni bir başlangıç, tanımadığınız, böyle bilmediğiniz bir yerde hayatınıza devam etmek istiyorsunuz ama bir korku enerjisi var. Sıkışıp kalmışsınız, direniyorsunuz, haklısınız ama şunu belirtmek istiyorum ki iyi gelmeyen enerji vampirleri, ihanet eden, sıkıntı verenlerle gerçekten yüzleşeceksiniz ve sonra çekip gideceksiniz. Siz gittiğinizde zaten karşı taraf işte atağa o zaman geçecek. Çünkü sizi hep cepte bilmiş, hep cepte bilmiş ve sizden de çok emin ve gerçekten bu kişiyi çok şımartmış, egosunu okşamışsınız. Bu kişi bu kadar şımarıklığa, egoya size hem maddi hem de manevi bir de burada ciddi bir şekilde zarar vermiş olduğunu gösteriyor. Evet, burada şunu belirtmek istiyorum ki artık iyi ne gelmiyorsa size, iyi ne gelmiyorsa bakın buradan artık uzaklaşıyorsunuz. Size iyi gelen insanlar, iyi gelen enerjilerle olacaksınız. Size iyi gelmeyen enerji vampiri, duygu sömürüsü yapan, manipülasyon yapan S ve N harfinde, bir de burada Y ve I harfinde, U harfindeki bir kişiyi hayatınızdan uzaklaştıracaksınız. Evet, artık son noktayı siz koyuyorsunuz. Bakın son noktayı siz de koyuyorsunuz ve işaretler lütfen takip edin. Bu işaretler sosyal medya olabilir, rüyalarınız olabilir, farklı bir bağlantıdan da gelebilir. Ama bu işaretleri lütfen takip edin. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, bir engeliniz var. Bu engeli aşıyorsunuz. Bakın bu engeli aşıyorsunuz. Güç var. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki şansınız da var. Özellikle zihniniz dağınık olduğu için bu gücünüzü, şansınızı göremiyorsunuz ama bu hafta özellikle fark edeceğiniz, göreceğiniz, aydınlanacağınız, özellikle burada sıkıntı veren, sizin burada darlatan konularda şifalanıyorsunuz. Artık hangi konuda çile çektiniz, ne yaşadınız? Tabii ki herkes yaşadığını bilir, değil mi? İşte bu konulara bir şifalanma geliyor. Şöyle her ikisini destekleyerek ilerlemek istiyorum. Artık gerçekten şifa gelsin, artık gerçekten bir mucize olsun diyorsunuz ama gönderenin hatırına sabredin. Biliyorsunuz ki hepimiz bir misafiriz bu. Evet, alemde Allah selamet nasip etsin inşallah. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi burada baktığım zaman çekişmeli, uzun vadedir devam eden bir sıkıntınız var. Ama çekişmeli, uzun vadedir devam ediyor. Yaklaşık burada bir 17 vadedir devam eden bir sıkıntı, çekişmeli. Belki eşinizde, belki mahkemenizde hangi konuda çekişme yaşıyorsunuz, sıkıntı yaşıyorsunuz. Bakın artık burada son noktayı siz koyuyorsunuz. Çünkü gerçekten çok uğraşmış ve çok da çabalamışsınız. Elinizden geleni yapmışsınız ama burada ipin ucunu siz tutuyorsunuz. Bakın ipin ucunu siz tutuyorsunuz ve tamamen zaferi de kendinize çekiyorsunuz. Ve şunu belirtmek istiyorum ki bakın biraz ağır ilerliyor. Bazı şeyler ağırdan oluyor. Belki yüzünüzü güldürecek şekilde olmayacak, sancılı olacak ama bunlar son suni sancılar. Şunu belirtmek istiyorum ki fırsat olacak, bir aydınlanma, bir burada farkındalık, daha burada önce gözden kaçırdığınız birçok şeyi fark edecek ve üzerine de düşeceksiniz. Ve şunu belirtmek istiyorum ki bir gelişme yaşanacak. Bu gelişme gerçekten sizin Hayrınıza olacak. Bir yere davet ediliyorsunuz hanecek. Aslında bir kutlama, burada bir karar, bir kutlama var. Bu kutlama, eğlence, çok güzel de bir vakit geçireceksiniz. Ve şunu belirtmek istiyorum ki ya bir yere davet edileceksiniz, gideceksiniz ya da bir yerden size burada haber gelecek, hanecek kutlayacaksınız ama çok seviniyorsunuz. Çünkü kutlamalar var burada. Bakın sarılıyorsunuz, kutluyorsunuz. O kadar çok huzurlusunuz ki sevdiklerinizle vakit geçireceksiniz. Bir de bir haberi paylaşacaksınız. Evet. Şunu belirtmek istiyorum. Uzak mesafede olan bir ilişki. Bakın çok uzak mesafe. Bu ilişki belki de görmediniz, yan yana gelmediniz. Bazı aksaklıklar oldu, aksilikler oldu, sıkıntılar oldu. Tam bir araya gelecekken sorunlar mı yaşadınız? Şimdi şunu belirtmek istiyorum ki uzak ilişkilerde bir gelişme yaşanacak diyor 15 gün içerisinde. Ve gündeminize geçmişle ilgili, bakın geçmişle ilgili bir konu gelebilir. Aslında burada büyüklük siz yapacaksınız. Geçmişinizle ilgili bir konu gündeminize gelecek ve büyüklüğü de siz yapacaksınız. Aklınızdaki kişi evet kendini olduğu gibi tam anlatamamış. Öyle bir entrika var ki karda yürüyüp iz belli etmeyen, sıkıntılı ve bu ailevi olarak da sorunlu olduğunu gösteriyor. Aslında bu kişinin enerjisinden depresyona ya girdiniz ya da bu kişi yüzünden enerjinizde, işinizde, maddiyatınızda biraz sıkıntılar olduğunu da gösteriyor. Ve burada belirtmek istiyorum ki kendini çok kapatmışsın ve iletişimlerde zayıflık var. Aslında burada kişi senin eksikliğini hissediyor. Sen burada tabii ki ya depresyondasın. Gerçekten bu artık bir adım atılacakken ilişkinizde bir sıkıntıyla mı karşılaştınız? Bakın ciddi bir depresyon var. Yani elin çenende oturmuş düşünüyorsun, gözyaşın var. Karaları bağlamışsın sanki. Lütfen depresyondan çık. Çünkü aşka dair güzel gelişmeler, aşka dair iletişimler, aşka dair burada sorunlar çözülecek diyor, bir kalp yansımış. Evet. Ama bu kişi kendi iç dünyasında da küsmüş. Bakın kasvetli bir kişi. Aslında siz çok mücadele veriyorsunuz. Bu ilişkide emeğinizin karşılığını alacaksınız ama ruh sağlığınızı korumanız gerekiyor. Çünkü iyi görmedim sizi. Adaptasyon sorununuz oluşuyor. Dikkat sorununuz oluşuyor. Burada bir yıpranma var. Haksızlıklar var. Evet, bunu belirtmek istiyorum ki aklınızdaki kişi bir suç işlediyse, size karşı bir yanlış olduysa bunu da sorguluyor. Evet, aile hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili artık yepyeni bir döngüye geçiş yapıyorsunuz. Ailecek kararlar veriliyor. Taşınma var.
Burada kariyerinizle, işinizle de ilgili görüşmeler var, olumlu sonuçlar var ve hak ettiğiniz artış ya da maaşla ilgili bir gelişme var diyor. Belki de maaşınız az, belki de gelir giderler karşılanmıyor değil mi? Bir görüşme yapıyorsunuz, bu görüşme sonrası yavaş yavaş artık rayına konacak bazı şeyler. Evet, burada şunu belirtmek istiyorum ki bazı şeyleri artık duyman gerekiyor ve öğrenmen gerekiyor. Merak ettiğim bir şey var. İçinde kurtlar kemiriyor. Aslında ne yapacağını da bilmiyorsun ama bir çıkmazdaysan, eğer ki içini kemiren bir kurt varsa bazı kararlar alacaksın ve burada merak ettiklerinle ilgili gelişmeler yaşanacak diyor. Sürekli yol yapan, aracıyla giden gelen, bakın bir araç yansımış. Burada bir sıkıntı görüyorum. Aslında bu sıkıntı tamamen kişinin zihninde ve ruhunda diyor. Biraz maneviyattan uzaklaşmış. Aslında sizi ben yan yana görüyorum. Bu araçla giden, seyahatte bulunan kim ise, kimse bu, artık siz bir araya geliyorsunuz. Burada bir evet teslimiyet var. Bakın bir araya geliyorsunuz. Bir teslimiyet var. Çok net ve keskin de olacaksınız. Ama şunu belirtmek istiyorum ki bakın çok net duruş sergilemeniz gerekiyor. Yani burada bir gelgitler var. Yani çözülmesi gerekenler çözülmüyor. Sürekli kasvet var. Karşı tarafınızda sıkıntı var. Bir arada değilsiniz. Vakitler geçmiyor. Zaman ayıramıyorsunuz. Büyük ihtimal buradan da kaynaklı tartışmalar olabilir. Ama bu kişi tamamen teslimiyetli bir şekilde size geliyor. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Aslında burada bir karma var. Bakın bir karma var. Bunu zaten siz evet sizinle enerjim tuttu deyip siz zaten videonun altına yazıyorsunuz. Evet, geçmişte çok takıntılı bir ilişki, karanlık düşünceleri olan, sürekli kafada kuran bir ilişkinin aranızda ego, bakın savaş ciddi bir şekilde siz haklıyken burada her defasında sizi haksız çıkartmayı başarmış şizofreni bir insan. Ya bu insan size çok takıntılı, bu insan size huzur vermeyen, bu insan sizi rahatsız ediyor olduğunu da gösteriyor. Aslında burada tersleşmeyin bu kişiyle. Tekrar karşınıza çıkacaklar. Zor bir insan ve sıkıntılı bir insan, problemli bir insan. Belki ailenizin bir husumeti var. Belki de geçmişte sorunlu bir ilişkiyi bitirmek istiyorsunuz. Bitmiyor da olabilir. Ama dediğim gibi bu sizin ya da evet kabusunuz olmuş resmen. Çünkü karanlık gözüküyor bu kişi, sıkıntılı gözüküyor bu kişi. Ama şunu belirtmek istiyorum ki bakın sizle helalleşmek isteyen 3 kişi görüyorum. Sizinle helalleşmek isteyen 3 kişi görüyorum. R harfinde, F harfinde, Diğeri B harfinde, Ü harfinde, diğeri de Ö harfinde, L ve Z harfinde helalleşmeye gelecekler. İki kadın bir adam diyor. Size karşı dolduruşlar olunmuş, size karşı iftira atılmış. Bu kişi yaptığının yanlış olduğunu fark ederek, idrak ederek sizden helallik alacak. Araya da böyle orta yaşlı iki insanı vesile kılacak. Evet, bunu da kandırmışlar aslında, maşa olarak kullanmışlar bu kişiyi. Bunu da belirtmek istiyorum. Üzerinizde bir iftira varsa kalkıyor. Bu iftirayı atanlarla net bir yüzleşmenizi gördüm ben. Evet, açık tenlerde aslında bu kişiyle yüzleşeceğiniz kişi açık tenlerde. Evet, bu hafta görüşmeler var. Bu hafta çok hareketli geçecek. Bu hafta 3 tane ayrı yerden iletişim var. Bu işle ilgili belki daha önce CV doldurdunuz. Belki daha önce çok istediğiniz, girmek istediğiniz, kendinizi geliştirmek istediğiniz bir yerle ilgili olabilecek olduğunu da öngörüyorum. Ve bu dönem kendinizi keşfediyorsunuz. Bu dönem gerçekten kendinizi keşfedeceksiniz ve aklınızla da ekstra paralar kazanacaksınız. Şanslı bir süreciniz var ve fırsat geliyor, nasip geliyor, kısmet geliyor. Alma verme dengesi, hane içerisinde gelir ve gider dengesini burada değiştirecek enerjiler geliyor. Çünkü arı yansımış. Arı demek bolluk demek, bereket demek, huzur demek. Özellikle toprak grubu arkadaşlarım, Oğlak, Başak. Bunu belirtmek istiyorum ki bakın burada bir adım atacaksınız. Oğlak ve Başak, ama toprak grubu enerjisi net alırken yükseleniniz belki ay burcunuz da belki olabilir diyerekten burada güzel bir adımla artık yükseliş var diyor. Ben sizi 9'lu günlere kadar, haftalara kadar ya da ayın 9'larına kadar yükseliş görüyorum. Ben burada sizin isminizi, soy isminizi duyuracak bir başarı elde edeceğinizi hissediyorum sevgili arkadaşım. Dilerim tez vakitte olsun mucizeler, değil mi? Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Çünkü burada her neyi hissediyorsam niyetiniz niyetimdir diyerek duru görü hislerimde sizlerin merak ettiği sorulara yönelik mesaj verdim. Tabii ki bireysel gibi olmaz. Bireysel dediğimiz anne adı, doğum tarihi, gün, ay, yıl olarak bakarım. Kahve falı ve yıldızname ile destekleyerek bakarım. Ama burası kolektif bir ortam olduğu için bu videoda sizin karşınıza geldiyse uyanları alın, uymuyor mu rica ediyorum iptal edin. Kişiye özel şu an için randevu vermiyorum ama çok az bir zaman sonra bunu da duyuracağım. Almaya da başlayacağım inşallah. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Hafta sonunuz bereketli, huzurlu olsun lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.